Merhaba. Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin belediyelerle işbirliği içinde gerçekleştirdiği anayasamızı hazırlıyoruz. Halk Konuşuyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi dinliyor toplantıları devam ediyor.
Toplantılarımızın bu ayki konusu devletin ve bireyin hak ve yükümlülükleri, mülkiyet ve miras. Devletin vatandaşları için ekonomik ve sosyal alanda yapması gereken düzenlemeler ve hizmetler var. Bireyin de devlete karşı yerine getirmek zorunda olduğu yükümlülükler. Peki bu yükümlülüklerin neler olduğunu kim belirliyor? Bunun da yanıtı çok basit. Devletin yönetim şekli ve benimsediği ekonomik sistem. Yani mesela devlet halka yönelik hizmetlerin hepsini ben üstleniyorum diyebilir. Ya da bunları özel sektöre devredebilir. Ya da ikisinin karışımı olur. Yani bazı hizmetleri devlet, bazı hizmetleri özel sektör yapabilir.
Türkiye kuruluşundan bu yana bu son bahsettiğimiz karma ekonomi modelini benimsedi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında savaştan yeni çıkmış bir ülkede özel sermaye birikimi yetersiz olduğundan devlet ekonomide etkin bir rol aldı ama her zaman özel sermayeyi destekledi ve pek çok ekonomik faaliyet alanını giderek ona terk etti. 1980'lerden itibaren, yani Özal döneminde özel sermaye daha da büyüdü, devlet sektörü giderek küçüldü. Büyük fabrikalarda başlayan özelleştirmeler zamanla eğitim, sağlık, haberleşme gibi hizmet alanlarına da sıçradı. Ancak devletin kurduğu ve işlettiği kimi kurumlar günümüze kadar özelleşerek de olsa ulaştı. Sümerbank, Tekel, Türkiye Kömür İşletmeleri, Et Balık Kurumu, Elektrik Kurumu, PTT gibi. Türkiye'de özelleştirme furyasının 1980 askeri darbesinin ardına denk geldiğini de hatırlatalım. IMF ve Dünya Bankası ile ilişkiler arttıkça özelleştirmeler de arttı. Çoğunlukla kâr etmiyor gerekçesiyle özel sektöre devredilen ya da kapatılan pek çok kamu işletmesi toplumda ciddi bir rahatsızlık yarattı. Kamuda çalışanların büyük bir kısmı işsiz kaldı. Özelleştirmelere karşı işçi ve memur direniş ve eylemleri gerçekleşti.
Ve tabii bu rahatsızlıklara ek olarak özelleştirmeler sırasında sorulan önemli bir soru. Sosyal devlet ölüyor mu?
Özelleştirmelerle sosyal devlet öldü mü sizce?
Biraz öyle oldu.
Niye ölsün yani?
Pek parlak gözükmüyor.
Bence öldü.
Yo, ölmedi.
Vallahi bilemiyorum kızım. Çok bilmeyen insana rastladın sen.
Sosyal devlet olmalı mı?
Sosyal devlet şöyle diyeyim, onda bir şey cevap <laughs> veremem şimdi.
Tabii ki yani sosyal olmalı, yani vatandaşın yanında olmalı.
Sözde bir yapılanma içinde ama ben sosyal devletin olduğuna inanmıyorum.
Anayasanın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sosyal devlet olduğunu söylüyor. Sosyal devleti geri isteyenler de var. Devlet her şeyden elini eteğini çeksin diyen de. Ayrıca hem özelleştirmeye hem de sosyal devlete karşı çıkanlar da var. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Özelleştirmeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben onları bilemiyorum ki kızım. Ne düşünüyorum özelleşme.
Bence hiç iyi değil. Yani ülkemiz ağır ağır satılıyor gibi.
Hiç iyi bir şey düşünmüyorum. Çünkü memlekette işsizlik son safhada.
İş imkanı açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Tekelin ya da kar yapan kuruluşların özelleştirilmesini istemiyordum. Oldu.
Peki devletin hizmetleri mi daha iyi yoksa özel sektörden mi daha
Özel sektör daha iyidir. Daha iyi olur.
Şu anda özel sektörden daha iyi hizmet alıyoruz ama tabii bunun da maddi yönü.
Devlet sektörü vatandaş için daha iyi, çalışan için daha iyi.
Bunlar devletin yükümlülükleriydi. Biraz da bireyin yükümlülüklerine bakalım. Akla ilk gelen vergi ödemek oluyor, değil mi?
Evet, ödenen vergiler devlet bütçesinin gelir kalemlerinin en büyük kısmını oluşturuyor. Ayrıca anayasada vergi ödemeyi en önemli vatandaş yükümlülüklerinden biri olarak belirliyor. Ama aynı anda hem yüksek vergilerden hem de sosyal adaletsizlikten yakınıyoruz.
Bireylerin yerine getirmesi gereken bir başka yükümlülük de askerlik. Anayasaya göre 18 yaşını doldurmuş her erkek askerliğini yapmak zorunda.
Peki askerlik zorunlu olmalı mı? Paralı askerlik, vicdani ret hakkı, profesyonel ordu en çok tartışılan 3 tane konu. Birey bunları yerine getirmezse gelsin mahkeme, para cezası, hapis. Ya devlet yükümlülüklerini yerine getirmezse ne olacak?
Mülkiyet hakkı ve miras hukuku uluslararası hukuk belgelerinde en geç düzenlenmiş temel hak ve özgürlüklerden biri. Neden böyle olmuş? Bir nedeni şu: mülkiyetin yalnızca devleti yönetenlerin hakkı olduğu sistemlerde derebeyler, krallar, padişahlar gibi böyle bir hakkın herkes için geçerli olması istenmemiş. Daha ileri çağlarda sosyalist ülkelerde ise mülkiyet hakkının tüketim araçlarının mülkiyetiyle kısıtlanmış olması.
Günümüzde mülkiyet herkesin temel bir hakkı olarak algılanıyor. Bireysel mülkiyet edinmede pek fazla sorun yok. Gerekli prosedürler yerine getiriliyor, mülkiyet tamamlanıyor. Ama kamuya açık alanların mülkiyeti nasıl olacak, kimin ya da neyin olacak?
Mülkiyet hakkı medeni kanunda sınırsız olarak tanımlanıyor. Ama bu hakkın sınırları anayasaya göre var. 35. maddede mülkiyet hakkı kamu yararı gözetilerek sınırsız olarak kullanılabilir diyor. Uygulamadaysa mülkiyet hakkının kimi durumlarda ihlal edildiğini görüyoruz. Kamulaştırma süreçlerindeki sıkıntılar nedeniyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne sıklıkla başvurular yapılıyor.
Uluslararası çevrelerde de zor durumda bırakan bir meseleyi çözüme kavuşturmuş oluyoruz. Şimdiden hayırlı olsun.
Mülkiyet miras konusunda yıllardan beri en tartışmalı konulardan biri de azınlıkların vakıf mallarının iadesi meselesiydi. 1936'da azınlıkların vakıf mallarına el konulması, İkinci Dünya Savaşı yıllarında gayrimüslim azınlığı hedef alan varlık vergisi süreci toplumda çok ciddi yaralar açtı. Vakıf mülklerinin iadesi yarım yüzyılı aşkın bir mücadele sonunda daha yeni sonuca bağlandı. Oh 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 oh. Dedesi babası çalışmış, biriktirmiş, tembel olan hiçbir şey yapmadan aylak aylak miras yesin. Var mı öyle ya ama? Evet, şimdilik bizden bu kadar. Şimdi söz sizin.
Siz konuşun, Türkiye Büyük Millet Meclisi dinlesin.